Bugün güncel konumuz basın emekçilerinin hakkı. Ülkemizde gördüğümüz üzere basın e, parçalanmış durumda. Ne gibi diyelim? Bir tarafta yandaş basın var. Hükümetin vermiş olduğu örtülü ödeneklerden devasal para alan, bir tarafta muhalif kanatların belediyelerinden alınan, bütçe ayırtılan basın var. Bir de hakkını tevazzuz eden, kamuoyunu aydınlatan, tarafsızca ilkeliğinden hiç sapmayan emekçi basınlar var. Ama bu basın kardeşlerimiz, ben de bir basın olarak konuşuyorum, emektar bir şekilde tarafsızlığını, ilkeliğini koysa da ortaya ne yazık ki hiçbir ödenek dahi alamadığı için eriyor. Ve tarafsız ilkesinde yapmış olduğu haberlerde çok büyük kısıtlamalara maruz kalıyorlar. Basın kamuoyunu aydınlatan bir gözdür. Basın kamuoyunu aydınlatan bir silahtır. Basın kamuoyunu aydınlatan adalettir. Şimdi siz basını üçe dörde ayırırsanız burada tarafsızlık ilkesinde haber yapan basıncıları, basın emekçilerini, gazetecileri, T V sahiplerini geri planda bırakırsınız. Ve bütçe altında kaldığı için kendilerini gösteremez. Şimdi bir bakıyoruz, televizyon açıyoruz, hükümet yanlısı kanallar tek bir hükümet temsilcilerini gösteriyor. Ülke dört şeritli uzaya otoban yaparcasına uçuyor. Bir tarafta muhalif kanalları açıyoruz, ülke sefillik içinde. Şimdi halkın gözünde bakınca bunu nasıl algılayacağız? Bir taraf cennet, bir taraf cehennem. Biz eşit mesafeli, adaletli bir şekilde haber yapılabilen kanalların her kesime özgürce idare edebildiği açıklamaların yapıldığı, eşit bir şekilde saniye, dakikaların verildiği programlar olsun. Şimdi bir bakıyoruz, siyasetteyiz. Evet, siyasi propagandalar başlamıştır. Ama kanallar ne yazık ki eşit bir şekilde bunu hiçbir şekilde göstermiyor. Kendi imkanlarımızla işte sosyal medyada, sosyal mecralarda göstermeye çalışıyoruz. Basın emekçileri, bu haksızlığa karşı kalan, tarafsız ilkesini koruyan basın emekçilerinin hakkı verilecektir. Onlara yönetim, hükümet anlayışı içerisinde belli başlı yardımların yapılacağı bir iktidar sizleri bekliyor. Zafer inananlarındır diyorum.